Herkese merhaba. Herkese merhaba.
Ne yapıyorsun?
Bugün e, Migros'a kadar gitmiştim.
Hı.
E, dönüşte kız kardeşimin eşi hünnap e, ağacı istemişti. Onu aldım. Meyve ağacı. Gelirken de çiçekler hoşuma gitti. Çiçekleri aldım. Dikeceğim şimdi.
Ha, hangi çiçekler? Bunu dikmişsin.
He, şimdi onu diktim. Sırayla da üç tane daha var dikeceğim.
Ay ne çiçeği bu?
Ee, oradakilerin dediğine göre patates çiçeğiymiş.
Ne?
Patates.
Aman çok güzelmiş.
Hı hı. İki tane de fesleğen aldım.
Hani hünnap dediğin hangisi?
Bu.
Hmm.
Onu kız kardeşim eşi istediydi.
Eniştem istemiş. Dün akşam bildiğiniz gibi çok aşırı derecede yağmur vardı ve bizim şu kumları bir köpek eşelemiş, tepesine çıkmış, yani kendince yükseltmiş, içeriye doğru buradan bakarak ağlıyordu. Acayip derecede yağmurdu. Acayip derecede yağmurdu. Biz de ona hemen e, kulübe çıkarttık. İşte içine sünger koyduk, çarşaf serdik, su. Şimdi su Yasemin de dökülmüş. Yemek tabağı. Köpeğe yer hazırladık. İki gündür burada geçirdi. Bugün yok, gitmiş. O öyle hancı misali bizi hancı gibi gördü. Bize uğradı bence. Şu suyu da dökeyim. Gelirse yemek koyarız. Kobe! Ne yapıyorsun? He? Bunu da buraya böyle çıkardık. Artık ihtiyacı olan yatar. Ee, sonra yoluna devam eder. Ee, annemin söylediğine göre sabah da kuşlar giriyormuş. Yağmur vardı. Yağmurda kuşlar giriyormuş. İşte kim kullanırsa kullansın. Arada ben onun çarşaflarını değiştiririm. Süngerini havalandırırım. Suyu da yanından eksik etmem. Malum yaz geldi. Lütfen e, sokak hayvanlarını da düşünelim. En azından şöyle bir kap kapımızın önüne su koyalım. Bakın inekler de var. Bizim köyün inekleri. Hayat çok güzel bir bütün bence. Diyorlar ya, doğa, insan, hayvan bir bütündür. Ay orada da bir güzel kız var. Merhaba.
Merhaba. <laughs> İyiyiz efendim.
Nasılsın efendim? Kapıyı açar mısın tatlım?
Açıyorum efendim.
Sarı gitmiş. Merhaba.
Merhaba.
Tamam tamam, çıkmaz onlar. Şimdi sen çiçek mi dikeceksin canım?
Evet canım.
Ben diyorum ki semizotlarını da yolsak mı acaba?
Canım.
Götüreceğim mi Söke'ye semizotu? Annemler de yarın dönüyorlar.
Ben de dönüyorum.
<laughs> Sen de mi dönüyorsun?
Evet.
İyi hadi dön bakalım. Anne şimdi kazdın.
Evet. Kazdım, dikeceğim işte. Böyle oturacağım.
Ya, hadi dur.
Anne, sana bir soru sormak istiyorum.
Ha. Sor canım.
Doğa, insan, hayvan bir bütün müdür?
Hı. Evet.
Evet. Kesin ve net cevap verdi.
O.
Evet. Annem dikti çiçeği. Ellerine sağlık. Can suyu verecek herhalde.
Evet.
Hı?
Evet canım. Pardon. Hepsi burada olsun.
Hı. Güzel. O da mı patates çiçeğiymiş?
Evet canım.
Fesleğen de buraya mı aldın, götürmek için mi aldın?
Yok, buraya aldım. Bu da e, gelirken doğal e, şey buldum.
Kantaron.
Kantaron otu. Şimdi bunu da şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
İçine zeytinyağı koyup yağ yapacağım. Romatizmal ağrılara iyi geliyor.
Hmm. Zeytinyağı koyacaksın içine.
Zeytinyağı koyup gölgede bir yere koyacağım. Kendiliğinden olacak kırmızı su çıkana kadar.
Hmm. Sürülüyor mu, içiliyor mu?
Sürülüyor.
He.
İçiliyormuş ama ben hiç içmedim, bilmiyorum. Mide ağrıları.
Y- yanığa sürüyorsun, ayak ağrılarına, kol ağrılarına sürüyorsun.
Heh. Evet, romatizmal ağrıları.
Hmm. Kantaron otunu şu şekilde zeytinyağı. Tam mı?
Koy.
Bir litre zeytinyağı mı koyacaksın?
Şimdi sende yoktur. Yani şey... <laughs>
<laughs> Ay anne, bir dakika, bende neden yoktur?
Evet. Burası, burada zeytinyağı yoktur. Siz tere, tereyağı kullanıyorsunuz.
Bizim hazır tereyağı, evet.
Onun için tereyağlı da olmaz.
Hayır, var da zeytinyağımız hani zaten bir litre var.
Yarım koyarız, yarım bulunsun.
Tamam. Ha, yarım litresini alacaksın yani.
Yani istiyorsan ben onu öyle götürürüm.
<laughs>
Kendim de sökede yaparım.
Yok, yap burada da ama hepsini götür, ben istemiyorum.
Biraz dibine koyarım. O zaman biraz koyayım, gidene kadar açı olmasın.
Tamam.
Çok değil.
Çocuklarım ne yapıyor?
İyi mi oraya, başka yere dikeyim mi?
İyi, güzel olmuş.
Oraya değil mi? Şu iki tane de oraya dik.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Fes, fesleğenlere de başka bir yere.
Mike Tyson'lar. Da, o, o da mı? Aynı çiçeğin kırmızısı mı o?
Her rengi.
Hmm, bak.
Katlısı katsızı.
<gasps> Ay bakar mısınız güzelliğine? Ay, ne kadar güzel. Çok güzel. Harika. <laughs>
Deli.
Annem şimdi kazıyor. Daha sonracığıma çiçeği dikecek.
Yapınca ne?
Diktik. Eline koluna sağlık. Bunlar büyüyor mu anne, biliyor musun bu çiçekleri?
Evet.
He?
Büyü- büyüyor çocuğum.
E çok yan yana olmadı mı o zaman?
Büyüsün işte, hepsi daha güzel. Böyle şey gibi olacaklar.
Hmm. Onu da kökle ama marul bakın bir daha kestiğimiz yerden filizlenmiş, görüyor musunuz?
Şu neydi?
Kökünden bir tane daha marul çıkmış.
Şu marulu keseriz sonra.
Şey yapmayacağız ne iş?
Yaparız.
Japon, Japonya'dakilerin şeyini.
Tamam, yapacağız. Sen dondurma mı yedin?
Evet.
Dondurma yediğin o kadar belli ki.
Migros'tan.
Hmm.
Bir lira.
Bir lira. Çok para ya.
Hı.
Heh.
Niye? Pahalı mı?
Pahalı tabii.
Soğan et. Ben hemen
Kornet yemiş bir liraya. Evet, bu da tamam. Tamam mı bu da? Annem dikti çiçekleri. Oh mis. Hiç boş durmuyorsun anne. Niye güldün?
Seviyorum ben de bahçeyi de ondan.
Hmm.
Sıkıdan beri yapıyor.
Sökeden beri yapıyor mu?
Ha. Bilmiyorum.
Ay çok güzel oldu. Bunları da bağladı biliyorsunuz. Kobe de hemen fesleğenlerin yanına yatmış. Kokusu güzel mi geldi kızım? Hera! Kızım!
Top. Top.
Fesleğenleri dikmeye gidiyoruz. Fesleğenleri buraya dikelim bence.
Şuraya bir tane.
Olur. Nasıl istiyorsan.
Karışmayayım. Birini de şuraya.
Dik, kocaman olsun. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Oynatayım.
İstediğin şekilde dikebilirsin. <gasps> Benim kızıma bakın ya. Allah'ım tipe bak. Anneciğim. Anne.
Heh.
Gülşah gelmekten vazgeçmiş.
Hayır be.
Benimle kalacakmış.
Hayır, hayır.
Kalacakmış Gülşah.
Hayır. Hayır.
Ben kalmak istiyorum dedi.
Bırakamam ben kızımı.
Bırakıyorsun.
Bırakamam. Götüreceğim kızımı. Ben kızımsız olamam.
Ne yapamazsın?
Kızımsız duramam.
Gülşah'ı bırakıyor musun?
Hayır, bırakamam.
Bırak Gülşah'ı burada.
Benim kızlarım var iki tane.
<laughs>
Hera ile Koben var. Ben Gülşah'ımı bırakamam. Gülşah, ben nereye, Gülşah oraya. Sadece Japonya'ya giderken.
Oraya da mı gitmeye karar verdin artık?
Oraya ben gideceğim. Tamam. Ben nereye?
Oraya sen?
Sen buraya. Nereye burası?
<laughs>
Köye. Köye.
Çimlerimiz de bayağı bir büyüdüler. Of of of. Şunlar da çok güzel oldu.
Bir şey daha diyeceğim. Şu kabaklar nereye dikilecek?
De. Bilmem.
Bu da var yeterince. Bak bir tanesini diktim oraya.
Hı hı. İyi yapmışsın.
O diktiğim çiçek mavi mor mor açacak. Şöyle oraya saracak. Biberlerim olacak.
Hı hı.
Değil mi ama?
Evet tamam.
Şimdi gidelim can suyu vermeye.
Hadi bakalım. İstiyorsan alabilirsin.
Tamam, bunları ben götüreyim.
Yerim diyorsan.
Hem yiyelim, yedikten sonra çiçek saksılarını değerlendirelim.
<laughs> Şimdi çiçeklerin can suyunu vermeye geldi. Annem veriyor. Şöyle çekeyim seni de.
Hadi bakalım. Güzel güzel çiçek açsınlar.
Arka bahçeyi de bayağı bir e, biçtim ben. Tabii biçerken çekemedim. Yağmur başlamıştı. Toparlandım. Şurada da annem kuru otları yaktı. Bayağı bir bakın toparlandı burası. Şimdi yavaştan Ender'le birlikte havuzun yapımına geçeceğiz. Havuzun içi boş şu anda. Temizlenecek, dolacak, ahşap işi var. E, perde siparişi vereceğiz. Bayağı bir işimiz var. Bildiğiniz gibi e, şey kamış, saz, artık bambu aramaya gitmiştik. Bulamamıştık. Ender de böyle tahtalardan domateslere ve salatalıklara sırık çaktı. Çok da güzel oldu. Şöyle sarılacaklar. Biraz daha kendilerini toparladıktan sonra domateslere, salatalıklara körleme yapacağım ben. Ender'le birlikte, yani alt yapraklarını koparacağız ki uzasınlar. Şimdi onların güzelce sarılması lazım. Onları da işte hava şimdi anca müsait oldu. Üç gündür hava çok berbattı. Yağmur, çamur, fırtına, böyle bahçe bayağı bir bakın maydanozlar bile açılmışlar. Ama bu yağmur semizotlarının işine yaradı. Bakın semizotları ne kadar büyüdü, ne kadar güzel oldular. Biraz toparladık bile, yedik bile semizotlarından. Şimdi şuradaki semizotlarını annem birazını Söke'ye götürecek toplayıp. Ben e, Burculara yollayacağım. Onlar da semizotu yemeyi çok seviyorlar. Semizotu sevenlere yollayacağım onları. Bayağı bir şu e, duvarda kaplandı artık. Çok hoşuma gidiyor böyle olduğu zaman. Büyülü bahçe gibi geliyor bana burası. Gerçekten çok güzel.
Böyle yağı koydum içine.
Annem kantaron otunun e, içine, yok kantaronu koydu.
Otun içine.
Kantaronu koydu şişenin içine.
Zeytinyağı, has zeytinyağı olacak.
Evet, has zeytinyağı koydu. Zaten o zeytinyağını da annem kendisi getirmişti.
Hı hı. Böyle e,
Tam full olacak da şimdi birazcık koymuş.
sökeyim.
Söke'ye gidince ilave edecek. Kapalı ışık almayan bir yerde.
yirmi yirmi beş gün ya da ne zaman, yani yirmi beş gün duracak. Sonra ağrıyan yerlerine süreceğiz.
Süzecek miyiz ottan?
Yanıklara.
Ot da kalacak.
Ottan değil, yağından. Yağ için, ot içinde kalacak, yağından süreceğiz.
Yok, ot içinde kalacak. Tamam. Böyle işte. Bir göstereyim yakından. Tut bakayım elinde.
Dur, kağıt.
Hmm. Değişik bir ot. Nereden buldun onu?
Her yerde olmuyor. Böyle bozkır gibi yerlerde oluyor.
Hmm.